Sayın Valim, şehrimiz yeniden planlanırken lütfen istirham ediyorum. Malatya'mızın bu su durumunun dikkate alınması hayati önem taşıyor. Zira bizim çocukluğumuzda Söğütlü Camii'nin civarında mütemadiyen akan lüleler vardı ve tabiri caizse bir değirmen suyundan fazla su vardı. Yeni cami hakeza öyleydi. Şimdi Vakıflar Çarşısı olarak kullandığımız ve yıkılan Çınarlı Camimizin suyu böyleydi. Saltoğlu Hamamımızın, Hacı Hüseyinler Hamamımızın, Çarşı Hamamımızın, Gavur Hamamı'nın suları böyleydi. Türkmenlerin ve Ermenilerin konaklarındaki sularımız, Dışbulak cemiyetimizdeki sularımız böyleydi. Peki ne oldu bu sularımıza? Ya bu sularımızı son otuz kırk sene içerisinde çok değil, akıttık biz kanalizasyona ya da her bina yapışta Malatya'nın dibine gönderdik. Ve Malatya'mız tabiri caizse Askuzu üzerinde sıvılaşmaya sahne oldu. Yani Askuzu'yu yıktı. Yani Halfettin Mahallesi'ni yıktı. Yeni Hamam Mahallesi'ni yıktı. Niyazi Mahallesi'ni yıktı. Salköprü'nü yıktı. Çavuşoğlu'nu yıktı. Ya buranın zemininde Sayın Valimin de söylediği gibi bir problem var. O probleme Kernek aşağısındaki suların zemini sıvılaştırmasını da eklersek galiba bizim ders çıkarmamız gereken noktalar vardır bu şehirde. Bu yüzden kanaatime göre en kısa zamanda devlet su işlerimiz, maskimiz bu bölgedeki suları, yaşlıları da bularak, modern araçlarla tespit ederek derhal tespit etmeli, drene etmeli, peyzajda hanımın çiftliğinin ve eski Malatya'nın sulamasında kullanmalıdır diye düşünüyorum. Aksi takdirde biz yıkılmaya devam edeceğiz.